Evet gençler, bugünkü fizik video dersimize hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz geçen hafta enerji ünitesi ile alakalı iki tane konu değerlendirme bir, konu değerlendirme iki test çözmüştük. Bugün üçüncüsünü çözüyoruz ve enerji ünitesini tamamen pekiştirmiş olarak bitiriyoruz. Şimdi vakit kaybetmeden e, sorularımıza geçelim. Sorularımızda gerekli pekiştirmeleri de yapalım. Konu değerlendirme testi üçteyiz. Başlayalım. Yalnız yatay L M bölümü sürtünmeli olan şekildeki yolun K noktasından serbest bırakılan bir cisim M noktasında duruyormuş. Buna göre cismin hareketi süresince enerji dönüşümü için ne söylenebilir diyor. Bakın başlangıçta cismin bir yüksekliği var mı? Bir yüksekliği var değil mi? Yükseklik varsa ne vardır? Potansiyel enerji. E hareket kazanmış. E, hareket ne vardır? Hareket varsa ne vardır? Kinetik enerji. Daha sonra durmuş burada. Eğer bir cisim duruyorsa kesinlikle orada sürtünme kuvveti vardır diyorum. Burada zaten tırtıklı göstermiş. Buradaki kinetik enerji neye dönüşecek? Isıya dönüşecek gençler. Potansiyel enerjim kinetiğe dönüştü. Kinetik de yavaşlayarak ısı enerjisine dönüştü sürtünme kuvvetinden dolayı. A seçeneğine bakıyorum. Potansiyel enerji kinetiğe, kinetik de ısı enerjisine dönüşmüş. Direkt doğru cevabım A seçeneğinde bana verilmiş. Geçiyorum. Önce A seçeneğimi işaretleyeyim. Bir elektrik motoru iki yüz jüllük elektrik enerjisi tüketerek ağırlığı on altı Newton olan bir cismi on metre yüksekliğe sabit hızla çıkarıyormuş. Buna göre motorun verimi yüzde kaçtır? Verim neydi? Yapılan işin harcanan enerjiye bölümüydü değil mi? Verim, yapılan iş, iş bölü harcanan enerji. Şimdi bakalım ne kadarlık iş yapmışız. Burada işi bulmak için bakın bir yükseklik var değil mi? Yükseklik varsa buradaki yaptığım iş potansiyel enerjime eşit olacak. E potansiyel enerji de nasıl hesaplıyorum? E potansiyel eşittir M çarpı yani kütle çarpı yer çekimi ivmesi çarpı H. Bakın on altı Newton olarak vermiş ya, yer çekimi ivmesine gerek yok. Çünkü M çarpı G burada on altı Newton'muş. E hemen buradan potansiyel enerjimi şurada hesaplayayım. E potansiyel eşittir iş, o da eşittir. M G M zaten on altı Newton'du. on altı Newton çarpı yüksekliğim ne kadar? on metre yüksekliğe taşımışım. on metre. Ne yapar?
yüz altmış jül yapar mı gençler? E, ben yüz altmış jüllük iş yapmak için ne yapmışım? iki yüz jüllük bir enerji vermişim. Hemen verimi hesaplayayım. Verimi de benden yüzde olarak istediği için son olarak bir işlem daha yapacağım. yüz altmış jüllük bir iş yapmışım. Bunu da iki yüz jüllük enerji tüketerek yapmışım. Bunu yüzde çarparsam yüzde verimi bulurum gençler. Önce şunları bir sadeleştireyim. Ne yapar? dört bölü beş yapar gençler. Sonra beş ile de yüzü sadeleştiririm. Buraya yirmi kalır. yirmi ile dördün çarpımı verim eşittir. Direkt V ile kısalttım. Yüzde seksen olarak karşıma çıkar. Ne yaptım? Önce potansiyel enerjiyi işe eşitledim. Sonra M G H'tan potansiyel enerjiyi buldum. Potansiyel enerji işi oldu. İşi de harcadığım enerjiye bölüp verimi buldum. Hangi şıkta var cevabım? yüzde seksen tam olarak burada var. Geçiyorum. Kütleleri sırasıyla M, iki M olan X, Y cisimleri aynı yatay seviyeden şekildeki gibi eşit büyüklükteki hızlarla fırlatılıyormuş. Buna göre başlangıçta X cisminin potansiyel enerjisi Y'ninkinden küçüktür diyor. Şimdi bu yargılardan hangileri doğrudur diyor. Bakın bunun potansiyel enerjisi ne? M, G, H. Bununki ne? iki M G H. Doğru mudur? Aynen doğrudur. Buna doğru diyorum. X cisminin yere çarpma anındaki kinetik enerjisi Y, Y'ninkine eşittir diyor. Bakın bu enerji direkt kinetik enerjiye, bu enerji direkt kinetik enerjiye dönüşecek. Hangisi daha fazla? Tabii ki bu daha fazla. O yüzden bunun e, kinetik enerjisi daha fazla olacak. O yüzden buna yanlış diyorum. X cisminin yere çarpma anındaki hızının büyüklüğü Y'ninkine eşittir diyor. Hemen bir hesap yapayım. Bakın şu M G H, M G H neye dönüşecek? bir bölü iki M V kareye dönüşecek. Bakın burada durum aynı. Burada da iki M G H bir bölü iki iki M V kareye dönüşecek. Bakın direkt olarak şuradaki M'leri bir sadeleştireyim, işim kolaylaşsın. iki M, iki M. Bakın G H bir bölü iki V kare. G H bir bölü iki V kareye eşit. Yani buradaki büyüklükler birbirine eşit olduğu için hızlar da formülden bana eşit olduğu ortaya çıkacak. O zaman buna da doğru diyeceğim. Cevabım bir ve üç, yani Edirne seçeneği olacak gençler. Bir sonraki soruya geçiyorum.
Bir cisim şekildeki sürtünmesiz eğik düzlem üzerinde yola paralel olarak uygulanan F kuvvetinin etkisinde hareket ediyormuş. Buna göre yolun K L bölümünde cisimle ilgili diyor. Bakın sürtünmesiz eğik düzlem. Bakıyorum. Yargılarından hangileri doğrudur? Kinetik enerjisi artar mı? Bakın burada potansiyel enerjisi vardı yüksekliğinden dolayı. Ama ne olacak? Kinetik enerji olarak dönüşecek ve artacak. Artmaya devam edecek. Bu doğru. Potansiyel enerjisi azalır mı? Aynen öyle, azalır. Kinetik enerjisi artıyorsa. Mekanik enerjisi bakın sürtünmesiz olduğu için değişmez. Zaten mekanik enerji neydi? Kinetik artı potansiyeldi. Zaten kinetik artıyor, potansiyel azalıyor. Değişen hiçbir şey olmuyor. O zaman mekanik enerji de değişmez dediğine göre ne yapıyorum? Cevabım bir, iki ve üç oluyor gençler. Geçtik. X, Y, Z cisimleri şekildeki konumlardan serbest bırakılıyor. Cisimler yere sırasıyla E X, E Y, E Z kinetik enerjiyle çarptığına göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi yere çarpma enerjileri, kinetik enerjileri normaldeki baştaki potansiyel enerjilerine eşit değil mi gençler? Ne oluyordu? Enerjiler sadece birbirine dönüşüyordu. Ama e, sürtünme kuvveti göz önüne alınmadığı için e, kinetik direkt potansiyele, potansiyel direkt kinetiğe dönüşebiliyordu. X için bakalım. X'in enerjisi nedir? M, G, H. Y'ye bakalım. E Y biraz dağınık olacak ama anlarız. iki M G yükseklik ne? H. Peki Z ne? E Z eşittir M çarpı G çarpı iki H. Bakın bu ikiyi başa da alabiliriz. iki M G H, iki M G H ve M G H. Hangisinin enerjisi daha büyük, hangisininki az? Y ile Z'ninki birbirine eşit olduğunu hesapladım buradan. Bu enerji zaten direkt olarak neye dönüşecek? E potansiyel direkt E kinetiğe dönüşecek zaten. Tamam. O yüzden bu enerjiler kinetik enerji olarak alabilirim. Bakıyorum E Y ile E Z birbirine eşit. Onlar da E X'ten büyük. E Y ile E Z birbirine eşit. Bu değil. E Y ile E Z birbirine eşit. Onlar da X'ten büyük. Aha da cevabım Bursa olarak karşıma çıktı. Geçiyorum. Enerji değeri çok yüksektir. Atıkları saklama problemi vardır. Hava kirliliğine, hava kirliliğine neden olmaz. Yukarıdaki özellikleri verilen enerji kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın gençler, atıkları saklama problemi dediği an aklıma Nükleer enerji gelecek. Nükleer enerjide atıklar radyoaktif madde olduğu için saklamada büyük problem yaşarız. Enerjileri zaten çok yüksek, o yüzden kullanılıyor enerji üretimi için. Hava kirliliğine neden olmuyor ama radyasyonla alakalı başka problem var. Radyasyon hava kirliliği değildir. Bunu da unutmayalım. Yani cevabım direkt Adana. Diğer hiçbir şıkka bakmadım. Geçiyorum. Bir vinç yerde oturmakta olan yüz kilogram kütleli bir yükü sabit hızla yerden dört metre yüksekliğe çıkarıyormuş. Bu süreçte vincin harcadığı enerji altı bin jül olduğuna göre vincin verimi kaçtır? Bakın harcadığı enerjiyi vermiş. E verimi bulmak için ne yapacağım? İşi bulacağım. Değil mi? İşi bulmak için de burada kinetik mi potansiyel enerjiye mi bakacağım? Yükseklik var. Yüksekliğe çıkarılıyor. O zaman ne yapacağım? Buradaki potansiyel enerji işime eşit olacak diyeceğim. Hemen potansiyel enerjiyi hesaplayayım. E potansiyel eşittir M çarpı G çarpı H. Bakın burada joule olarak vermediği için neyi vermiş bana? Yer çekimi ivmesini vermiş. Kütlem ne? yüz kilogram çarpı yer çekimi ivmem on metre bölü saniye çarpı yüksekliğim dört metre. Ne yaptı burası? bin, dört bin. dört bin joule yaptı mı gençler? altı bin joule enerji harcayarak dört bin jüllük iş yapmış. Yani verim o zaman ne olacak? Verim yüzde olarak mı sormuş bana? Hayır, yüzde olarak sormamış. dört bin bölü dört bin joule bölü harcadığım enerjim altı bin joule. Sadeleştirirsem zaten şunlar direkt kafadan sadeleşir. dört bölü altı iki ile sadeleştirirsem iki bölü üç olarak karşıma çıkar gençler. Bakıyorum şıklarda nerede var? Ceyhan seçeneğinde var. Yüzde olarak istemediği için yüzde çarpmadım. Bir sonraki soruya geçiyorum. Yukarıdaki özelliklerden hangileri yenilenemez enerji kaynaklarının olumsuz etkilerindendir? Bakın olumsuz arayacağım. Kaynak rezervlerinin zamanla azalması olumsuz bir durum mudur? Evet. Enerji değerinin düşük olması olumsuz bir durum mudur? Evet. Çevreye zararlı etkilerinin olması en başta gelen olumsuz bir durumdur. O zaman ne derim? Hepsi doğru derim. Geçiyorum. Kenar uzunluğu kırk santimetre, kütlesi iki kilogram olan özdeş, türdeş, yani birbirinin aynısı olan demek istiyor. Ve kare şeklindeki tuğlalar şekildeki e, Duvar örülmüş bu tuğlalarla. İlk durumda tuğlalar yerde tek sıra halinde durduğuna göre duvarın örülmesi sürecinde yapılan iş kaç jüldür diyor. Bakın bunların hepsini yerde olarak düşündüğüm zaman dört tane, ben iki boyutlu çizeyim. Kaç? üç, altı tane kutum var. Tamam. Bunları yan yana olarak düşünün siz dip dibe. iki, dört, beş, altı. Ne yapacağım? Bu üç tane kutunun üzerine bu üç kutuyu koyacağım. Yani şunlar üzerinde herhangi bir iş yapmayacağım. Sadece bunları yukarı taşıyacağım. Ne yapacağım? Bu e, cisimleri yukarıya doğru taşıyacağım. Bana ağırlık vermiş mi? Vermiş. O zaman bir tanenin potansiyel enerjisini hesaplayıp üç ile çarparsam yaptığım e, işi bulurum. Potansiyel enerji eşit olacak çünkü. Neydi? M G H. Kütlem ne? iki kilogram. G ne? on her zaman veriliyor. Yüksekliğim, bakın buraya iyi dikkat edin, kırk santimetre. Ne yapacağım onu? Metreye çevireceğim. sıfır virgül dört metre. Ne yapar? Şurası dört, iki, sekiz jül yapar. E bir tanesine sekiz jüllük enerji harcadıysam üç tanesine ne kadar enerji harcarım? sekiz çarpı V net diyelim. üçten yirmi dört jüllük bir enerji harcarım gençler. Neymiş cevabımız? Adana'ymış. Anlaştık mı? O zaman bu soruyu güzelce defterinize çizip yazın, videoyu durdurup devam ediyorum. Düşey kesitli şekildeki gibi olan sürtünmesiz yolun K noktasında durmakta olan bir kilogram kütleli cisme on Newton büyüklüğündeki kuvvet M noktasına kadar yola paralel olarak uygulanıyormuş. Cismin kinetik enerjisi M noktasında burada yirmi beş jül olduğuna göre bu noktadaki potansiyel enerjisi kaç jüldür? Bakın yapılan iş enerjiye eşitti. İş enerji teoremini hatırlıyorsanız E eşittir işti. Şimdi ben burada kuvveti gördüğüme göre bir iş hesabı yapabilirim. Çünkü bana yolu vermiş. Bakın yollar eşit ve ikişer metre demiş. iki metre. E toplamda buraya kadar dört metre çekilmemiş mi bu vatandaş? İşi hesaplayayım hemen. İş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. Kuvvetim ne? on Newton. Yer değiştirmem dört metre yaptı toplamda. kırk jüllük bir iş var işin içinde. Ama bu kırk jüllük mekanik enerjinin, bu da enerjiye eşit ya, kırk jüllük mekanik enerjinin yirmi beş jüllük kinetik enerjiymiş. E geriye kalan da ne olacak? Potansiyel enerji olacak. Niye? Çünkü mekanik enerji kinetik enerji artı potansiyel enerjiydi gençler. Kinetik enerjim yirmi beş jülmüş artı E potansiyel kaça eşitmiş? kırk jüle eşitmiş.
Bunu buraya atarsam E potansiyel eşittir kırk eksi yirmi beşten on beş joule olarak karşıma çıkıyor gençler. İş enerji terimini unutmuyoruz. İşle enerji arasındaki ilişkiyi unutmuyoruz. Ona göre sorularımızı çözüyoruz. Cevabımız neydi? on beşti. Ceyhan'ı işaretledim. Geçiyorum. Aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi yenilenebilir enerji kaynağı değildir? E çok basit. Fosil yakıt arayacağım. Fosil yakıt değil, fosil yakıt değil, fosil yakıt değil, fosil yakıt değil, fosil yakıt veya nükleer enerji değil. Bu kadar. Kömür enerjisi yenilenebilir enerji kaynağı değil, yenilenemez enerji kaynağı idi. Geçtim. Sabit F kuvveti. F e, kütlesi dört kilogram olan durgun bir cismi düşey doğrultuda on metre yükseltiyormuş. Buna göre bu cisme on metre e, hız veriyormuş. Bu olayda F kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür? Bakın hız var, yükseklik var. Bana işi soruyor. İş neydi? Enerjiye eşitti. Enerji de neydi az önce hatırlayın. Mekanik enerji, potansiyel enerji ile kinetik enerjinin toplamıydı. Bakın şu durumda cismin hem kinetik hem potansiyel enerjisi var. Hemen potansiyel enerjiyi hesaplayayım. Potansiyel enerji ne? M G H. M G H. Bakıyorum cisim dört kilogram kütleli, G on metre bölü saniye. Hemen şurada yanında işlem yapayım. dört kilogramlı cisim, on metre bölü saniyelik bir yerçekimi ivmemiz var ve cismi on metre yukarıya taşımışız. on metre. Ne yapar bu? dört yüz jül yapar mı gençler? Potansiyel enerjimi hesapladım. Bir de kinetik enerjim var. Çünkü cisim daha durmamış. Hızı var hala. Neydi formülü? bir bölü iki M V kare. Ne yapar buradan? bir bölü iki kütlem ne? dört kilogram çarpı hızın karesi. Hızım ne? on metre bölü saniye. Onun karesi. Ne yapar burası? yüz yapar. Hemen şöyle sadeleştirin. Burası iki yapar. iki çarpı yüz ne yapar? Kinetik enerjim iki yüz jül yapar. E, işim enerjiye eşitti. Hemen enerjiyi bulurum. Enerji eşittir iş. O da eşittir dört yüz jül artı iki yüz jül. Ne yapar o da? altı yüz jül olarak yaptığım işi bulurum gençler. Cevabım da direkt Ceyhan şıkkında varmış. Hız var. Daha yükselmeye devam edecek demek bu. Hem kinetik hem potansiyel enerjisi var. Kinetikle potansiyel enerjinin toplamı mekanik enerjiydi. Yani toplam enerjiydi. Toplam enerji de neye eşitti? İşe eşitti. Bunu unutmuyoruz.
Gençler, bu bizim son sorumuzdu. Bir sonraki ünitede, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Enerji ünitesi burada bitti. Bakın okula döndüğünüzde de zaten bu ünitenin büyük bir çoğunluğunu işlemiştik. Isı ve sıcaklık ünitesinden devam edeceğiz. O yüzden enerji ünitesi videolarını tekrar tekrar izlemenizi size tavsiye ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.